Arkadaşlar, bir tesadüf eseri karşılaşmıyoruz bu güzel yolda, bu yolculukta. Sizlerle aramızdaki dostluğu seviyorum. Bana her yerden göndermiş olduğunuz mesajlar, Instagram'dan, Twitter üzerinden, işte efendim diğer uygulamalardan, her yerden ulaşıyorsunuz. YouTube'dan, buradan gönderdiğiniz yorumlar, mesajlar, çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınıza da bakıyorum tek tek. Hepsini de dikkate alıyoruz. İstediğiniz konular var, o konuları da paylaşacağız. Bize konu taleplerinizi iletebilirsiniz her zaman için. Çünkü gerçekten enteresan konular olduğunda, daha önce değinmediğimiz konular olduğunda sizlerle paylaşıyorum. Şimdi Şubat ayının bu ilk günlerinde sizlerle özellikle paylaşmak istediğim önemli bir konu olduğunu buradan açıkça söylüyorum. O da bu sene var ya, bu sene 2024 sizin yılınız olacak. Bunu bir kafanıza yazın. Çünkü burada artık aramızda öyle bir enerji transferi olmaya başladı ki bu kanalda. Ben size anlatırken aramızdaki bu enerji transferiyle bazılarının hayatında değişimler, işte hocam sizi izlemeye başladıktan sonra şunlara daha çok dikkat ettim. Hayatımda hiç beklemediğim gelişmeler olmaya başladı. Çünkü pozitif düşünceye aslında sizi her videoda biraz daha yaklaştırıyorum. Bilinçaltınıza işleyecek şekilde size o frekansı, olumlu frekansı ve davranışlarınızı değiştirebilmek için geçmişten gelen böyle sizde yerleşmiş, yok ayrılık acısı, yok işte boşanma acısı, yok eski sevgilim, hocam ne yapacağım falan, bütün bunları değiştirebilmek ve hayatınızda yeni bir kapı, yeni bir pencere açabilmek için binlerce video. Bütün bu videoları izlediğiniz zaman hiçbir şey anlamadığınızı düşünseniz bile aslında onlar sürekli bilinçaltına işliyor. Hiçbir şekilde ya hocam izliyorum olmuyor olmuyor diyorsunuz ya, izliyorsunuz ya, her dinlediğinizde tekrar ve tekrar o videoları izleyip dinlediğinizde aslında o enerji size yerleşiyor, transfer oluyor. Bir kitapta bile, bir kitabı baştan sona okursunuz. Dersiniz ki hiçbir şey anlamadım kitaptan. 4 sene sonra kitaptan bir cümle aklınıza gelir. O cümleyi hayatınızda uygulayıp belki de bütün hayatınızı değiştirebilirsiniz. Bilgi böyle bir şeydir arkadaşlar. Bilgi sadece ve sadece hazır olana gider. Bunu bir kenara not alın. Bilgi hazır olana gider. Örnek veriyorum. Bir film karşınıza çıktığı zaman bir billboard, bir anda bakıyorsunuz böyle bir ara sokakta bir yerde bir film. Sonra üşenmediniz, gittiniz o filmi merak edip izlediniz. O filmde karşınıza çıkma sebebi o posterin size bir şey, bir mesaj verilmek isteniyor olabilir. Bir insan karşınıza çıktığında size o insanın bir cümlesiyle, bir kelimesiyle bir şey anlatılmak istiyor olabilir.
Bu çok önemli bir şey. Bir şarkı mesela arabada açtınız, daha ilk duyduğunuz şarkıda bir cümle var. Radyoyu açtığınız anda bir şarkı geçiyor ama bir cümle, çarpıcı bir cümle. O gün yaşadığınız olayı özetliyor. Diyorsunuz ki ya ben şarkıyı açtım. Daha ilk cümlesi hayata sarıl, canını sıkma. İşte ben de o gün çok üzgündüm, nasıl olur? İşte o şarkının o cümlesi o anda karşına çıkması bir tesadüf mü? <laughs> Sen arabada radyoyu açtığın anda başka bir şarkı, türkü çıkabilirdi yani. Özellikle o cümleyle sana bir mesaj veriliyor. Her kelime, her cümle, gördüğünüz her kuş, baktığınız, sokakta baktığınız bir kedinin gözlerinde de siz Yaradan'ın size olan sevgisini görebilirsiniz. Her yerde, her canlıda, onun için bütün canlılara saygı çok önemli. Onun için bütün canlıları sahiplenmek çok önemli. Çünkü hepsinde, çiçekte, toprakta, hayvanlarda, ağaçta, meyvede, her yerde sürekli bir dinamizm, sürekli bir ilahi nizam devam etmektedir. Dolayısıyla canlıların hepsine sonsuz saygı, sonsuz bir saygı mecburidir. Bunu özellikle söylüyorum. Şimdi bu etkileşim içerisinde ve bu videolardaki enerjiyle birlikte 2024 yılı sizin yılınız olacak. 2024 yılından umutlu olun, yüksek bakın, olaya yüksek bakın, vizyonunuzu geniş tutun. Yapmamız gereken çok önemli bir çalışma var. Bu çalışma bizi ileriye taşıyacak bir çalışma. Çalışmadan olmaz. Çalışmayana ekmek yok. Hayat sizin çalışmanıza önem verir. Yaradan gayrete aşıktır. Kader gayrete aşıktır. Dolayısıyla gayret göstermek önemli. Şimdi 2023 nasıl geçti? 2023 senesi bitti. Şimdi biz bir ayı da bitirdik bu sene içerisinde. Bu bir ayda size biraz zaman verdim. Bu videoyu hemen paylaşmak istemedim. Bu ilk senenin ilk enerjilerine şöyle bir adapte olmak lazım. Onu da anlatayım. Neden? Çünkü her sene kendi enerjisiyle gelir. Her senenin, her mekan gibi, her mevsim gibi, her insan gibi, her yılın da kendine ait bir kozmik enerjisi vardır. Bu sene de şu an size ilk bir ay içerisinde bir enerji veriyor. Bazıları diyor ki ya çok kötü başladı, o bir sürü problem hocam falan falan. Bazıları diyor of harika, çok güzel, ellerini ovuşturuyor falan. Yani insanlar çeşit çeşit. Ama bu senenin de bir kozmik enerjisi var. Tamam. Şimdi bu kozmik enerji size şu anda zerk ediliyor. Şu an size sirayet ediyor. Böyle düşünün. Bu kozmik enerjinin transferi içerisinde, sizin bu kozmik enerjiyle olan alışverişiniz içerisinde bu yeni yıla adapte oluyorsunuz yavaş yavaş. Bir ay 30 günlük süre geride kaldı. Şimdi geri kalan 11 ay var ya, son derece kıymetli. Çünkü bu 11 ay sizin çıkışınız olacak. Bir kere bunu bir kenara yazın. Ben bu kanaldan bunu size söylüyorum. 1. 2023 yılı içerisinde öncelikle bir kağıda yaşadığınız, 2023 yılı içerisinde yaşadığınız bütün mutlu anları çalışacaksınız. Oturun, gözlerinizi kapatın, hatırlamaya çalışın. Sizi mutlu eden, size kahkaha attıran aldığınız güzel haberler, başarılar, terfiler, kariyerinizle ilgili güzel olaylar, konu neyse Hiçbir sınır yok. Hayatın içerisinde bir sınır yok. Her türlü olay işin içindedir. Bütün bunları not almanızı sizden rica ediyorum efendim. Kağıda her zaman beni takip edenler biliyor. A4 kağıdını alıyorsun tertemiz. Üzerinde hiçbir çizik olmayan, geçmişten hiçbir not olmayan bir kağıt. Tertemiz, bembeyaz. Hocam ben bu kağıdın üzerine yazdım da üzerinde yemek yemiştim, oraya domates dökülmüş. Öyle bir şey olmaz. <laughs> Böyle sorular geliyor bazen. Hocam şurada domates lekesi var, yazayım mı diyor. Yani ne insanlar var. <laughs> Valla bazen kopuyorum. Gerçekten kopartıyorsunuz beni. Kağıt tertemiz. Kurşun kalem çok önemli. Tükenmez değil. Kurşun kalemle çok ciddi bir şekilde çalışıyoruz. 2023 senesi içerisindeki dikkat edecek olursanız problemler, negatiflikler değil. Yaşadığınız güzellikler, yaşadığınız mutlu anlar, başarılarınız, aldığınız güzel haberler ya da sizi mutlu eden ama sizinle ilgili olmayan çevrenizdeki gelişmeler. Kardeşiniz işte evlendi, mutlu oldunuz, halay çektiniz, pasta yediniz, neyse. Bütün bu sizin mutluluk alanınızda, buna mutluluk çemberi diyelim. Bu mutluluk çemberi içerisinde sizinle etkileşimi olan her türlü olay, insan, kağıda yazıyorsunuz. Gerekirse 3 kağıt, 5 kağıt, 100 kağıt, kaç tane 100 kağıdı dolduracak kadar olay yaşadıysanız eğer geçen sene, zaten bu sene sizin yılınız olacak. Siz bu sene kral ya da kraliçe olacaksınız yani, onu söyleyeyim. O çok müthiş bir şey. Kaç tane kağıt doldurabiliyorsanız eğer, o kadar bu seneye damga vuracağınızı ben size şahsen buradan naçizane garanti edebilirim. Önemli olan geçen seneki olayları ciddi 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 gözlerinizi kapayıp hatırlayarak ve üşenmeden, ya işte 3 tane olay vardı şimdi çok fazla kafamı kurcalayamayacağım falan diyenler var. Abicim <laughs> ya şimdi 2024 diyorum ki seni bekliyor. Sen böyle oturup 5-6 saat işte telefonuna girmeden, televizyonu açmadan, bilmem ne yapmadan oturamıyorsun. Ya kendi hayatına bu kadar da mı değer vermiyorsun? Elektronik aletlerin herkes esiri olmuş. Diyorum ki mesela birisine, çalıştığımız bir danışana diyorum ki ya diyorum biraz yalnız kalmanız lazım bir iki gün, bir full izolasyon. Full izolasyon. Ya hiç kimseyle en ufak bir etkileşim olmayacak bir izolasyon istiyorum. Çünkü sizin kendinize ulaşmanız için bir yalnızlık gerekiyor. Yalnızlık çok önemlidir yani bazen. Ama işte diyor o arıyor diyor bu arıyor, telefonum çalıyor hocam işte ben diyor Instagram'a giriyorum sürekli bilmem ne. Ya başka şeylerin esiri olmuşsun. Sen başka olayların, başka insanların, sosyal medyanın falan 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 ya da flörtünün esiri olduktan sonra sen neredesin? Sen kaybolmuşsun. Olaylar ve insanlar içinde kaybolmuşsun. Ey insan, ey varlık. Yalnız kalman lazım birazcık yani. İzolasyon çok önemli. Şimdi sizin de böyle bir izolasyon mantığı içerisinde herkese her şeyi bir kenara bırakarak, tamam mı? Telefon telefon yok.
Kağıt, kalem ve sen. Tamam mı? Bir de ışık. Mümkünse gece yapın bu işi. Yakın ışığı da böyle hafif loş bir ışık olsun ama bakın güçlü bir ışık değil, böyle avize ışığı değil, böyle sahne ışığı gibi bir şeyde konsantre olamazsınız. Loş bir ışık içerisinde gece. Hocam hafif bir müzik açtım. Açmak istiyorsan aç. Çok meraklıysan aç. Ama senin dikkatini dağıtacak bir müzik olmasın. Ya Mozart dinle, ya Beethoven dinle, ya Chopin dinle, ya bunları dinle. Hafif bir piyano falan olabilir, hafif bir caz olabilir, hafif bir saksafon olabilir. Yani sen orada sana eski sevgilini hatırlatan arabesk şarkı açarsan o kağıda zaten bir şey olmaz. Gözyaşları dökersin yani şimdi. Ya <laughs> insanlara diyorum ki ya sakin bir müzik dinleyin. Hocam diyor bir şarkı açtım ağlamaya başladım. Oo, yaptığımız çalışma bu değil arkadaşlar. Söylediklerimi dinleyin. Klasik müzik falan olabilir. Dinlendirir çünkü. Onun megahertz, onun frekansı çok yüksek klasik müziğin. İnsan ruhunu dinlendiriyor. Şimdi açtınız, gece kağıda yazıyorsunuz. Neydi konumuz? 2023. 2023'te yaşadığınız ve sizi mutlu eden olaylar yazıyorsunuz. Hatırlıyorsun, yazıyorsun. Hatırlıyorsun, yazıyorsun. Hepsini kağıda döküyorsun. Fakat bu olayların, yazdığınız bu sizi mutlu eden olayların hepsini ama hepsini 2024 diye hayal etmenizi istiyorum. 2024. Ya bu sene bunu yaşadım, bunu yaşadım, bunu yaşadım. Bütün bu mutlulukları 2024 olarak kurgulayın kafanızda. Zihniniz bunu kabullenir. Hiç merak etmeyin. Çünkü zihniniz siz hangi kodlamayı yapıyorsanız onu kabulleniyor. Zihniniz tamamen size çalışıyor. Bilinçaltınız tamamen size çalışıyor. Siz <clears throat> kodlayan sizsiniz. Ya geçen seneki olay bu sene olur mu ya, böyle şey olur mu falan diyen yine sizsiniz. Zihniniz diyor ki ha öyle diyorsa olmaz. Öyle demiyorsa olur. Siz emir veriyorsunuz. Tamam. Zihniniz ve bilinçaltı bir emir kulu gibi. Şimdi öyle bir şey ki ben sizden şunu istiyorum. Mutlu olduğunuz anları yazarken biraz beyin jimnastiği yapacağız burada. Mesela güzel bir haber aldım, mutlu oldum. Bunu geliştirmenizi istiyorum. O an, o yaşadığınız mutlu an ne olsaydı daha da mutlu olurdunuz. Mesela ona eklemeler yapacaksınız, tamam. İşte o beni aramıştı, mutlu oldum, terfi oldum. Terfide bana dediler ki şu kadar da maaş alacaksın. O maaşı mesela büyütün. Size gelen eğer geçen seneki haber 50 bin liraysa atıyorum tamamen. Buna kafanızda 200 bin lira olarak düşünün. 500 bin lira olarak düşünün. Neyse vizyonunuz. Ya bana geldi güzel bir haber geldi. Ondan sonra çok mutlu oldum. 1 milyon lira teklif ettiler. Kabul ettim. Aylık 1 milyon lira maaş. Şimdi gülüyor bazıları. Diyor ki ya olur mu öyle şey 1 milyon? Ya belki 5 milyon kazanacaksın kardeşim ya. Kendine engel olma. İnsan olsa olsa kendine engel olur ya. Gerçekten bazı insanlar da sürekli zihnini şöyle kodluyor. Olmaz, öyle şey olmaz. Olmaz deyince zihinde diyor ki olmaz. Sen kendini olmayacak şekilde ikna ediyorsun. Ne oldu? Büyümekten mi korkuyorsun? Çok zengin olmaktan mı korkuyorsun yani? Niye zihnini öyle kodluyorsun? Bazı insanlar korkar. Bazı insanlar sürekli olmaz, olmaz, olmaz der. Oysa olur. Hayatta olur der. Olur, olur, olur. Hayat böyle cevap verir. Olur. Neden olmasın? Olur. Sen benim yapabileceklerimi biliyor musun? Her şey olur. Ben sana bütün kapıları açarım. Yaradan bunu der.
Şimdi dolayısıyla arkadaşlar kendinizi kodlamayın, tamam. Güzel anları geçen seneye dair hatırlarken bu sene içerisinde hepsini düşünüyorsunuz, hayal ediyorsunuz. 2024'te bu oldu, şu oldu, böyle oldu. Hep geçmiş zaman kullanın bu seneyle ilgili. Böyle oldu, şöyle oldu falan falan ve o sizi mutlu eden gerçek hayatta yaşanmış olayların duygusuna girin. Gerçekten mutlu olmuştunuz. O mutluluğu hatırlayın. Telefon geldi, güzel haber aldın, coşku, belki zıpladın. Yine kalkın zıplayın. O duyguya girin ve onu çarpın. Başka olaylar ekleyin. İşte gelen güzel haberi onunla çarpın. Hayal kurmanızı istiyorum ve bunları yazmanızı istiyorum. Bir ödev. Kurun, yazın. Kurun, yazın. Gerçek anı hatırlayın, duyguya girin, 10 katını hayal edin, olmaz demeyin. Deyin mesela, şöyle bir örnek vereyim anlaşılması için. Çünkü bazen sorular geliyor, hocam anlamadım falan. Güzel bir araba aldın geçen sene, mutlu etti seni. Sen o arabanın 10 katını düşün bu sene için. 10 katını aldığını hayal et. O mutluluğu hatırla, 10 katını, 100 katını, tamam. Yine aynı mutluluğu 100 ile çarp. Şimdi bütün bunları 2024 için böyle bir kağıda yazıp geçen sene yaşadığınız mutluluklarla tekrar bir etkileşim, bir duygusal enerji transferine girdiğiniz zaman bu sene içine, 2024 senesi içine tohumlar atıyorsunuz. Tamam, bu tarlaya tohum atmak gibi bir şey. Ve tohumun çıkmama ihtimali yok. <laughs> Yani sizin istediğiniz büyüklükte olmayabilir ya da sizin düşündüğünüzün 100 katı daha büyük olabilir. Tohum. O toprakla, yani ektiğiniz duygu alanıyla etkileşimle ilgili bir şey. Oraya güçlü bir tohum ve güçlü bir duygu ekildiyse 100 katı olacaktır. Sizin kendi düşündüğünüz tasarımlar ve güzel olabilecek olayları hayal ederken girebildiğiniz duygunun boyutu, yani ah gerçekten o coşkuyu hissediyorum var ya, o arabayı aldığımda of nasıl da mutlu olmuştum ya diye o duyguya girebildiğiniz zaman yaşayabileceğiniz çıkışı hiç kimse hayal bile edemez. Bakın öyle bir hayal yok, öyle bir vizyon yok. Yani bunu kimse anlayamaz. Uçacaksınız. 2024 sizin dehşet bir yılınız olacak. Bu söylediklerimi uygulayın. Yazmaktan, çalışmaktan üşenmeyin. İnsanlara bakıyorum. Mesela çok yoğun bir çalışması var, memuriyet var. Yani böyle işte ofiste sürekli çalışıyor yani. Eve geliyor mesela, kendiyle ilgili hiç çalışmıyor. Ya asıl kendinle ilgili çalış ya. Sen al kalemi kağıdı, şu söylediğim çalışmaları bir yap bakalım. Senin hayatın nasıl değişiyor? Sen hayatınla ilgili insan kendine bir sorar. Ben ne istiyorum kardeşim? Ben yeni bir yıla girdim. Ben bu yıldan ne istiyorum diye insan kendine bir sorar. İnsanın kendi sorularını cevaplama gereksinimi vardır. İnsanın kendiyle bir sohbet etme, şöyle bir kendi isteklerini şöyle bir sorgulama hakkı vardır yani. İnsan kendisiyle bir hasbihal etmez mi ya? Kendine soracak. Bütün gün çalışıyoruz hocam. İşte çok yoğunuz. E tamam, sen neredesin? Sen nereye kayboldun? Bir de sen var senin içinde. Ey sen. Ey sana sesleniyorum. Güzel ruh. Beni dinle. Bir ayağa kalk. Bir kendi içindeki gücü keşfet artık estağfirullah ya. Vallahi estağfirullah.
Ya insanlar başka günlük olaylarla, onunla, şununla, bununla uğraşırken kendini unutuyor ya. İnanamıyorum yani, gerçekten teessüf ediyorum. Böyle bir şey olamaz. Kendinizi unutmayın. Kendinizi birinci sıraya koyun. Başka insanlar bencil desin. Bırak boş ver, bencil der. İnsanlar, size bir bilgi vereyim. Kullanamadıkları kişilere bencil der. <laughs> Size daha önce kimse bunu söylememiştir. Ben söyleyeyim. Bencillik nedir biliyor musunuz? Bir insan sizi kullanmak ister. Sizi bir konuda sizden yararlanmak ister ya da bir konuda sizi ucuza getirmek ister. Ne bileyim, birlikte bir iş yapmak ister. Siz bunu kabul etmezsiniz. Dersiniz ki o şartlar bana uymuyor abi falan. Hemen size bencil der. Etrafta konuşmaya başlar. Ya bu da çok bencil. Bu da işte böyle uyumsuz. Böyle bizi ya sen kullanamıyorsun ya. Sen asıl menfaatçi olan sensin. O insan bencil değil. Sensin kötü niyetli olan. Sana hayır demiş. Senin şartlarına uymamış. Sen ona bencil diyorsun. <laughs> Böyle çok manzarayla karşılaşıyorum yani. Mesela geliyor birisi bana diyor ki hocam bana bencil diyorlar. Anlat bakayım diyorum. Kız kendini ofis ortamında, iş ortamında kimseye kullandırmamış mesela. Kıza diyorlar ki bencilsin. Ben de anlatıyorum ona, diyorum sen bencil bir varlık, yeryüzünde bencil bir insan evladı değilsin. Bu insanlar çıkarcı, seni kullanmaya çalışıyorlar. Kötü niyetli hepsi. Seni kullanamayınca, sen hayır dediğin için, sen güçlü bir karakter olduğun için bu insanlar sana bencil diyor. Olay bu. Ya bencillik diye bir şey yarattılar sanki böyle kötü bir şeymiş gibi. Bencilliğin neresi kötü ya? Böyle bir şey yok. Başka insanlara yardımcı olun, herkesle etkileşimde olun ama kendinizi de kullandırmayın. Yani bir takım çizgileriniz olsun. Ha, kendinizi kullandırdınız, sevgi pıtırcığı oldunuz, herkesi mutlu ediyor. Ondan sonra depresyona giriyor birçok insan. Ben niye mutsuzum? Çünkü kendinden veriyorsun sürekli. En başta koruman gereken kim? Bu. Kendin. Kendini korumuyorsun, başka insanları mutlu ediyorsun. Saçmalık. Önce kendini mutlu et. Sen kendinden bir emin ol, sonra herkese faydan dokunur zaten. Kendisi mutlu olmayanın kime faydası dokunmuş şu dünya tarihinde? Öyle bir örnek yok yani. Bir tane örnek, öyle bir insan evladı yok. Dolayısıyla insanın önce kendisiyle ilgili bir barışık olması lazım. Bakın kendinizle ilgili çalışın arkadaşlar. İş ortamında bütün gün çalışıyorsunuz ediyor. Akşam geldiniz, bir yarım saat ayırın ya. Bir yarım saat bile insanın oturup kalemle kağıtla bir çalışma yapması, bugün ne yaşadım, şu olay geldi, niye başıma geldi, bu niye oldu diye bir oturup bir yazması o insanı çok geliştirir biliyor musunuz? Hem düşünce olarak, hem bakış açısı olarak, hem analiz olarak ertesi gün, ertesi gün her gün sihirli geçmeye başlar. Bakarsınız günleriniz değişiyor. Karşılaştığınız insanlar değişiyor. Neden? Kendinizle iletişim kurdunuz, konuştunuz, yazdınız düşünceleri. Günlük tutan insanlar mesela çok faydalı bir şey yapıyor. Günlük tutan insanların her zaman kendiyle barışık olduğunu görürüm ben. Günlük tutan insanların böyle bir garip bir olgunluk vardır üzerlerinde. Böyle bir hani ne bileyim daha bir ruhsal olarak gelişmiş olurlar. Niye öyle? Kendiyle irtibatı var. Günlük demek kendiyle konuşmak demek. Bir de günlük tutan insan kendiyle olan bu konuşmaları yazıya döküyor. Müthiş bir şey. Mükemmel bir şey yani. Daha ötesi yok.
Dolayısıyla ne yapıyoruz? Bakın toparlıyorum. 2024 senesini sizin yılınız yapacağım. Bu videoda anlattıklarımı üşenmeden bir gece, iki gece, belki bir ay boyunca çalışın. Hiçbir zaman sınırı yok. Hocam bir akşamda bitiremedim. Önemli değil. Çalış. Her akşam çalış. Hiç sabah kalk yazmaya devam et. Sorun yok. Ama mutlu anlarını 10'la çarp, 100'le çarp. Bu senenin içerisine yerleştir. Olduğunu kabul et. Büyüme ve gelişme anlamında kendini kabullen ve asla büyümekten korkma. Asla mutlu olmaktan korkma. Bu kanal size bana izin verildiği sürece, nasip olduğu sürece size inşallah yepyeni bilgilerle sizlere bambaşka pencereler açmaya devam edecek bu kanal. Ve bunu da bana nasip ettiği için sizlerle olan bu müthiş etkileşim ve mükemmel bir dostluk için çok şükürler ediyorum. Ben de sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.